Birincisi ben kendi adıma, benim dönemimle ilgili söyleyeyim. Ben herhangi bir şekilde kaçak yapıya müsaade etmedim. Kendi adıma söyleyeyim. Bazen de kızdılar bir belediye başkanı olarak bana. Ya senden başka memlekette, ben bunu çok açık yüreklilikle söylüyorum, doğru adam yok mu dedi. Hatta birisi 3 ay geçmişti seçildikten sonra, uzaktan da bir akrabamız gelir. Ya dedi bize işte ceza yazılmış, kaçak inşaattan şudur budur dedi. Ben de yapabileceğim bir şey yok dediğim zaman işte Türkiye'nin tek doğrusu sen, aynı kelimeleri söyledi. Bu kelimeleri kulağımla duydum. Kendi adıma çok vicdanım rahat. Hiçbir şekilde kaçak inşaata izin vermedik ama vatandaşımız tabii buna izin vermeseniz de bir yolunu bulup bir şekilde kaçak inşaatı yapıyor. Erzin'de de var kaçak inşaattan ceza yazdığımız kesimler ama bir şekilde duyulduğu zaman bu insanlar bu kaçak yapılaşmanın önünü %100 kesemezseniz de belli bir aşamada kesebiliyorsunuz. En azından kendi adıma bir sorumluluk duymuyorum baktığınız zaman. Öncelikle vatandaşımızın buna bakış açısını değiştirmemiz lazım. Yani her gelen bana yüzlerce kişi geliyor. Ya, çünkü daha önce böyle olmuş siyasette. Gitmiş belediye başkanlarına, ya ben bir bina yapacağım ama sen görme, işte bunu duyma. Bu tip yaklaşımlar maalesef olmuş ve yaşıyoruz bunları. Bana da geliyor, işte benim şeyim yok, ruhsat alacak param yok, şudur budur diye geliyorlar. Valla benim yapabileceğim bir şey yok diyorum. Benim buna bir şekilde müsamaha göstermem mümkün değil. Eğer böyle bir şey de olursa ben bunun gereğini yapar diye çok açık yüreklilikle söylüyor ve siyaseti buna karıştırmamaya çalışıyorum. Ve insanlar da birçok kişiyle de kötü olduk bu nedenle. Yani hatta depremden 3-5 gün öncesinde bir vatandaşımız selam verdi. Ben selam verdim. Biliyorum biraz sıkıntılı olduğunu. Çok şey yapmadı. Hayırdır dedim, bir şey mi var? Sen biliyorsun dedi. Hayırdır dedim, sen benim binayı yaptırmadın dedi. Başka yerlerde yapıldı, şudur budur. Ben dedim kimseye izin vermedim dedim bu konuda. Varsa da biz cezasını yazdık, gerekeni yaptık diye. İnsanlar bu şekilde alışmışlar. Yani ben onlara da bir şey diyemem.